Allah'ın Bâkî ismi, varlığı asla tükenmeyen, hiç yok olmayan anlamını taşır. Bu isim, insanın aklına ve kalbine derin bir huzur nakşeder. Bizler bu dünyayı geçici bir misafirhane olarak biliriz. Günler geçer, insanlar yaşlanır ve bir gün biz de bu dünyadan göçüp gideceğiz. Ancak baki olan Allah ebedidir. Kur'an-ı Kerim'de bildirilen ifadeler, her yaratılmışın bir sonu olduğunu, fakat Allah'ın varlığının baki kaldığını haber verir. Her şey helak olacaktır, yalnız O kalacaktır. Bu hakikat, kalbimize dünya faniliğini ve ahiret ebediyetini idrak ettirir. İnsanın ömrü sınırlı bir nefes kadar kısadır. Gençlik elden gider, güzellik solar, mal ve mevki el değiştirir. Bu değişimin kaçınılmazlığı, faniliği tüm çıplaklığıyla gözler önüne serer. Ancak Rabbinin varlığı, zamanın ve mekanın ötesindedir. O ne doğar ne ölür. O, başı ve sonu olmayan, ezelden ebede var olan tek varlıktır. Ya Bâkî diyerek, onun bu semavi sıfatını anmak, kalbimizi faniliğin kuşatmasından kurtarır. Zira seven ve sevilen her şey fani ise, ancak ebedi olana yönelen aşk yüreğimizi doyurur. Tevhid inancının merkezinde Allah'ın birliği ve benzersizliği yer alır. Bu birliğin en belirgin tezahürlerinden biri, O'nun baki olmasıdır. Hiçbir destekçi gerekmeden varlığını sürdüren, hiç duraksamayan kudret kaynağıdır O. Kur'an-ı Kerim'de bildirilen diğer ayetlerde ise, dünya nimetlerinin gelip geçici olduğu, Allah'ın ise baki kaldığı sıkça vurgulanır. Bu ayetleri okudukça, zihnimizdeki dünyevi bakış yerini ebedi perspektife bırakır. Resulullah Efendimiz de, dünya ile ilişkimizi bu hakikat üzerine kurmamızı öğütlemiştir. O dünya ile ne alakam var ki? Ben, burada bir gölgelik altında mola verip, sonra yoluma devam eden bir yolcuyum. Bu ifadesi, dünya hayatının yalnızca kısa bir duraklama olduğunu ve asıl yolculuğun ebediyete uzandığını işaret eder. Faniliğin farkına varan insan, kalbindeki derin boşluğu ebedi olana bağlamak ister. Bu bağ, kulluk şuuru ve tevekkülle sağlamlaşır. Tevekkül, kulluğun en net dışa vurumudur. Bütün işini Allah'a havale etmek, ona dayanarak ilerlemek demektir. Ya Bâkî zikrine sığınan kimse, her türlü endişeden ve korkudan arınır. Çünkü bilir ki Allah'ın kudreti ve rahmeti hiçbir sınır tanımaz ve hiçbir zaman tükenmez. Dünyada sevgiye, aşka, başarıya dair ne varsa hepsi geçicidir.
Çocukluk anıları, gençlik heyecanları, başarı sevinçleri elbette kıymetlidir. Ancak kalıcı olan onun sevgisi ve rızasıdır. Kalbimizi fani şeylere fazla kaptırdığımızda kayıplar büyük sızılar bırakır. Oysa Allah'a yönelip Ya Bâkî dediğimizde fani acılar yerini huzura bırakır. Bu zikri günlük hayatta şu şekillerde uygulayabiliriz. Sabah namazından sonra bir süre dil ile Ya Bâkî diyerek kalbi huzura davet etmek. Zorluk anında, kayıp ya da sıkıntı sırasında Ya Bâkî diyerek tevekkül perdesini indirmek. Gece yatarken, günün muhasebesini yaparken kalbe ebediyeti hatırlatmak. Ya Bâkî zikrinin bereketi sadece sıkıntıda değil, huzur anlarında da idrak duygusunu pekiştirir. İman tazelenir, sevgi ve teslimiyet hissi derinleşir. Kalbimizi bu zikre alıştırdıkça fani arzuların gereksizliğini görürüz. Dünya telaşı yerini sükûnete, kayıp korkusu yerine güvene dönüşür. Şükür duygusu yükselir. Sahip olduklarımızla yetinme, eksiklerden ise hikmet bulma kabiliyeti gelişir. Bu da günlük hayatımızı kolaylaştırır, ruhumuzu hafifleten bir anahtar gibidir. Allah'ın hakimiyeti ebedidir. Onun dilemesiyle var olup, onun dilemesiyle yok olacak her şey, gaflete düşmemiz için birer imtihandır. Asıl sınav, bu fani imtihan alanında kalbimizi baki olana bağlayabilmektir. Ya Bâkî diyerek anlarsın ki, dünya akıp giden bir nehir, sen koyverdiğin anda önümden akar gider. Fakat Allah'ın rızası ve sevgisi, nehirden su içen bir can gibi daima sana güç verir. Kendi nefis yolculuğumuzda gün be gün faniliğin izlerini görürüz. Bu izler bir uyarı çanı gibidir. Faniliğe fazla bağlanma, kalbinin gerçek ebedi limanını unutma. Kalp hep baki kalacak olanı tanımalıdır. Çünkü insanın yaratılış gayesi de bu bağlılıkta gizlidir. Allah'a ait olduğunu bilmek ve ona yönelmektir. Dile getir. Ya Bâkî entel Bâkî. Bu ifade, Rabbin ebedi varlığını anmanın en kısa ve en güçlü yoludur. Bu zikri hayatına yerleştir. Her durumda dile getir. Hem fani zorluklarda teselli bulursun, hem fani nimetlere şükürle bakarsın. Tevekkül nedir bilir misin? Elinden geleni yaptıktan sonra gerisini ebedi olana bırakmaktır. İşte Ya Bâkî diyerek bu tevekkülü pekiştirirsin. Kulların en güzel yeri kalbidir. Kalpler ancak hakikati kabullendiğinde huzur bulur. Hakikat onun baki varlığıdır. Bu adına zikrettiğinde asırlar boyunca değişmeyen, hiçbir kuvvetin yok edemeyeceği bir gerçekle buluşursun.
Bu gerçek kalbine güven ve sükûnet aşılar. Hayatın akıp giden anlarında Ya Bâkî de, her nefeste onu hatırla. Bu an kalbini faniliğin sallantısından kurtaracak bir demdir. Unutma, faniliği hatırlamak, ebediyeti aramaktır. Ebediyetin kaynağı ise sadece Allah'tır. Sözlerimizi bitirirken sen de kalbinde tekrar et. Ya Bâkî entel Bâkî. Baki olan yalnız sensin.